Bana gidip Emre amcalara at. Tamam. Çok güzel ya. Şimdi yüzümü göster.
Peygamber devesi yakaladık. Korkma, bir şey yapmaz.
Zaten ben eskiden de yeşil peygamber develerini de alıyordum. O babaannenin getirdiği. Şimdi. Ay.
Korkma, bir şey yapmıyor. Sadece zıplıyor.
Şöyle kuyruğundan tutasım geliyor he.
<laughs>
<laughs> Emrah. <laughs>
Zıpladı lan. Bak gördüğü yere
Şuraya zıplayacak galiba.
Üstüme zıplayacak bak şimdi bak.
<laughs>
Korkma korkma korkma.
Şuraya zıplasın. <laughs> Ay galiba benim üstüme zıplayacak.
Bir şey olmaz lan, zıplar en fazla.
Islık ya.
<laughs> Korkma korkma, bir şey yok.
Yemin.
Korkma lan. Yok gibi bir şey elin üstünde.
Üstüme zıplarsa ben bir. Üstüme zıplarsın.
Veli yesin o veli. Veli yesin veli. Veli seni yesin o. Ne?
Baba yeter ya, şu peygamber devesini elime alıyor. Anne. Baby.
Mustafa kolundan içeri girsin.
Aa! Baba, baba ne olur. Atacağım bunu. Baba al şunu eline.
Bir şey yapmaz lan. O böcekleri yiyor, insanları yemiyor.
Yer belki.
Çok acıkırsa yer ama.
İnşallah senin üstüne zıplar.
Üç ısırıkta yer belki.
Üç ısırık mı?
Ee. Dur yakından da çekelim onu. Dur dur dur.
Yüzümü de gösterdi.
Hı hı.
Emre amcaya at.